Size merhaba arkadaşlar. Party Craft'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün insanları silahımla beraber öldürmeye çalışacağız. Hadi bakalım şimdi bunları öldüreceğim. Kaçtı. Arkadaşlar kaçtı. Şimdi başkalarına gidelim. Şuna gidelim. Bu ne yapıyor? Bu öldü. Kaçıyorlar. Ona bir şey olmuyor arkadaşlar. Wow, sen çok güzelsin ama seni öldüreceğim. Bu silahım güzel değil arkadaşlar. Daha büyük bir silah alalım. Arkadaşlar şimdi son kişiyi alalım. Arkadaşlar video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.